Merhaba arkadaşlar. Evet, işte ölümsüz bir eser. Geçen de bir videomda sormuştum ya size, dünya klasiği deyince aklınıza ilk hangi eser geliyor diye. Ben Suç ve Ceza demiştim. Yine aynı karardayım ama birçok arkadaşım, takipçimse Anna Karenina demişlerdi ki bunu söyleyen arkadaşlarımın bu tercihini de kesinlikle saygıyla karşılıyorum. Çünkü dünya klasiği denildiğinde Anna Karenina'yı akla getirmemek mümkün mü? Önce nereden giriyoruz? Lev Nikolayevich Tolstoy. Aslında Aziz Tolstoy desek hakkı var, yeridir. Rusların dünya edebiyat ailesine hediye ettiği ölümsüz dev kalem. Bunu Türkiye İş Bankası Hasan Ali Yücel Klasikleri dizisinden Rusça aslından çeviren Ayşe Hacıhasanoğlu. Daha önce de söylemiştim. Ayşe Hacıhasanoğlu hanımefendinin çevirisini gördüğünüzde hangi yayın evi olursa olsun fark etmez. Direkt hop alıp okumaya başlayabilirsiniz. Maalesef ülkemizde 1062 sayfa olan bu kitabı böyle mini baskı, küçük baskı, azaltılmış baskı yapanlar var. Lütfen, lütfen, lütfen uzak durun. O yayın evleri bu küstahlığı, bu hakkı nereden bulup da Dostoyevski'nin yazmış olduğu bu ölümsüz çınarın, özür dilerim, işte Tolstoy deyince hemen aklıma Dostoyevski, Dostoyevski deyince Tolstoy geliyor. O yüzden karıştırıyorum, kusura bakmayın. Tolstoy'un yazdığı bu ölümsüz eseri, bu ölümsüz çınarın dalını, budağını, kökünü, budama hakkını size kim veriyor? Diyorum ve hikayeye geçiyorum. Aslında var ya, bu hikaye, yani Anna Karenina'nın bu aşk hikayesi özetle ne anlatıyor biliyor musunuz? Müslüm Baba, Müslüm Gürses rahmetlinin bir sözü var ya, şimdi Harun Hocam Tolstoy'dan nasıl yaptın da Müslüm Gürses'e, Müslüm Baba'ya atladın diyen olabilir. Hemen söylüyorum. Hani diyor ya bir şarkısında Müslüm Baba, herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş, çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Ha işte o en büyük acıyı çeken, çünkü gerçekten seven, çünkü aşka, bir aşkı yaşıyor olmanın hakkını veren Anna Karenina'dır. O yüzden kim daha çok seviyorsa o daha çok acı çeker. Ve güzelmiş, çirkinmiş hiç umurunda değil. Deli gibi sevmek diyor Anna Karenina, Müslüm Baba'nın dediği gibi ruhumuzda var. Kitabın beni çok etkileyen kitap girişleri vardır.
Anna Karenina'nın girişi de onlardan biri. Ya o kadar güçlü bir giriş olur mu? Sade ama bir cümlede o kadar çok şey anlatıyor ki. Direkt şöyle girmiş Aziz Tolstoy. Bütün mutlu aileler birbirine benzer. Her mutsuz ailenin mutsuzluğu kendine göredir. Muhteşem bir giriş. Kitabı okuduktan sonra, bu benim bu kitabı 3. okuyuşumda arkadaşlar. Lise yıllarımda okumuştum. 21 Haziran 2014'te Bişkek'te okumuştum. Ve geçtiğimiz Ramazan'da okudum. Üçüncü defa bugünse sizlere anlatıyorum. Şöyle bir not almışım kitabın içinden, kitabın giriş sayfasına. Birisini seversen eğer, onu olmasını istediğin gibi değil, olduğu gibi her şeyinle seversin. Bir insanı olduğu gibi her şeyinle sevemiyorsan o zaman sessizce çekilebilirsin. Lütfen aşk kelimesini ağzına alma demeye getiriyor Tolstoy. Şimdi gelelim buraya. Anna Karenina. Anna gençtir, güzeldir, zarif bir bayandır, yaşam doludur, hayata karşı tutkuludur, hayalleri vardır. Kendisine dayatılan özellikle 1870'li yılların 19. yüzyıl Rusyası'nın o kadın kalıbını reddeden bir kadındır Anna. Ve evlidir, bir çocuğu vardır. Kendinden 20 yaş büyük bir kişiyle evlidir ki Alexi kocanın ismi, ama mutsuzdur. O kadar çok duymaya alışıyız ki etrafımızda, bilmiyorum ben mi duyuyorum yoksa siz de aynı şeyleri duyuyor musunuz? İşte falancalar anlaşamıyorlarmış ama ne yapsınlar, çocuklar için evliliklerini yürütmeye çalışıyorlar. Cümlesi o kadar sık duyduğumuz bir cümledir ki 19. yüzyılın Rusya'sında St. Petersburg'da yine bir kadın, bir oğlu vardır ve çocukları için evliliğini yürütmeye çalışmaktadır. Ama bir gün Moskova'dan ona bir haber gelir. Ağabeyi Moskova'dadır. O da mutsuz bir evlilik yapmıştır. Eşinden ayrılmak üzeredir. Anna'ya haber gönderir. Lütfen gel ve bizi barıştır diye. Anna trene biner ki zaten Tolstoy'un eserlerinde bu tren yolculukları çok önemlidir. Yine bir trene biner, Moskova'ya gider ve orada Vronski ile karşılaşır ki karşılaşmaz olasıca. Niye biliyor musunuz? Anna gerçekten sever. Aşk cesur insanların işidir. Aşk cesaret ister. Aşk korkaklara göre bir şey değildir.
Korkaklar sessizce, korunaklı, güvenli, huzurlu bir sevgiyi tercih edebilirler. Ama aşk öyle bir savaş meydanıdır ki o meydana girmek istiyorsan cesur olacaksın abi. Korkakların o meydanda yeri yok. Anna ise böyle cesur bir insandır. Vronski ile aralarında bir ilişki başlıyor. Muhteşem bir aşktır. Tutku vardır, heyecan vardır. Ama her şey onların bir araya gelmesine engeldir. Ama onları bir araya getiren şey Vronski'nin yakışıklılığı, bir subay olması, gençliği falan değildir. Sadece Anna'nın tutkusu ve cesaretidir. Bir araya gelirler. Ne mi olur? Genelde olan şey olur. Biliyorsunuz insanlar hormonlarının ismine aşk diyorlar. Hormon salgılamaya başladıklarında aşık olduklarını zannediyorlar ama aşk hormonların her şeyin dışında bir şeydir. Ruha aittir, kalbe aittir, ete, kemiğe, göze, saça, başa, tüye ait değildir. Vronski Anna'dan alacağını aldıktan sonra aşkı, daha doğrusu hormonları dinginleşir ve Anna uğruna her türlü fedakarlığı yaptı. Her türlü anlayışı gösterdi. Sahip olduğu ne varsa hiç düşünmeden, gözünü kırpmadan kaldırıp attığı aşkı olan Vronski yavaşça ateşi düşer. Çünkü gerçekten aşık değildir. İstediğine ulaşan insanın o doyum halinden sonra o tatminsizliği, küstahlığı var ya, işte o tavrı sergiler. Peki bu Anna Karenina'yı, yani Anna'yı neye sürükler biliyor musunuz? Burayı söylemeyeceğim. Burayı kitabı okuduğunuzda kendiniz görürsünüz. Spoiler bu anlamda yok. Evet, burada arkadaşlar 3 tane ilişki var. Bunlardan birisi Anna Karenina ve Vronski arasındaki ilişkiydi ve bu ilişkide belirleyici olan şey tutkuydu. Bir de Levi ve Kitty arasındaki aşk var. Aslında bu kitapta ana karakter, yani kitaba ismini veren karakter Anna Karenina olsa da Lev Nikolaevich Tolstoy kendi duygusunu, kendi düşüncelerini, kendi hayata bakışını, kendi ahlak felsefesini Levi karakteri üzerinden konuşturur. Levi ve Kitty arasındaki ilişkiyi belirleyense böyle kontrollü, dengeli, ölçülü bir aşktır. Aşk vardır ama tutku yoktur. Karenina'nın aşkında olduğu gibi. Burada bu iki ilişki, yani Kitty ile Levi arasındaki ilişkide aşk dengelidir. Aşktan ziyade böyle sevgiye daha yakındır. Aşkla sevgi aynı şey değil biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Tolstoy gibi bir karakter. Biliyorsunuz Tolstoy ahlakçıdır, erdemcidir. Üst değerlere inanır. Rus toplumunun olmasını istediği bir yapı vardır ki hele de 19. yüzyılda şunu unutmayın. Tolstoy bu eseri yazdığında 2020 yılının Türkiye'sindekiler 2020 yılının hayata, insana, kadına bakışıyla okuyacaklar diye herhalde düşünmemiştir. En nihayet tahlilinde kendi yaşadığı çağın okurlarına hitap ediyor. İşte öylesine tutucu bir topluma Anna Karenina gibi bir karakteri sunan Tolstoy bence bunu Levi karakteriyle dengeliyor. Çünkü Karenina evlidir, çocuğu vardır ama aşıktır. Statikoyu değil, hani klasik bir söz var ya, yüreğinin götürdüğü yere gitme cesaretini göstermiştir. Hem de o yüzyılın o katı ahlak kurallarının olduğu döneminde. Ve bunu Levi karakteriyle dengeler. Levi dediğim gibi ahlakçıdır. Rusya'yı çok sever. Toplumcudur. İlişkilerinde dengelidir. Aile kavramını çok önemser. Dikkat edin, kitabı okuduğunuzda fark edeceksiniz. Levi ve onun gibi örnek prototip olarak gösterilen karakterler daha Rusçudur, Rus diliyle konuşur ve onlar klasik Rus toplumuna özlem duyarlar. Ama Fransızca konuşan, Avrupa'ya öykünen tiplerse daha böyle zırzop, hip hop tipler olarak kitapta yerlerini alırlar. Evet, üçüncü çift var. Dolly ve Steve. Bu ikisi üzerinde zaten hiç konuşmaya gerek yok. Bunlarınki ne aşk, ne ilişki, ne bilmem ne. Bunlarınki yalan, sadakatsizlik, riyakarlık, ikiyüzlük. Yani Allah versin cezalarını desem, hocam ya bir kitap tanıtımında da böyle bir cümle kullanılır mı diyenler olabilir ama ne yapayım, hak ediyorlar, ben de söyledim. Zaten Tolstoy bu cümleyi kuralım diye o iki karakteri oluşturmuş. Orada kötünün de örneğini veriyor. Bu kitap, evet, başta da dediğim gibi Yankısını, çığlığını 19. yüzyıldan 2020 yılına kadar duyurmuş bir aşk hikayesi. Ama sakın bir Yeşilçam aşk hikayesi gibi bütün örgünün sadece aşk üzerinden yürüdüğünü düşünmeyin. Aynı zamanda Tolstoy bu eserinde 1917 miydi, yanılıyorsam düzeltin, Ekim devrimi öncesi, yani sosyalist devrim öncesi Rusya'nın bulunduğu ekonomik, sosyal, psikolojik yapıyı, köylüler ve aristokratlar arasındaki ilişkiyi, toplumun değişik katmanları arasındaki çatışmaları, o dönemki ahlak yapısını, felsefeyi, o dönemin tarihini, birçok farklı şeyi de derlemiş, toparlamış, mükemmel bir kurgunun içerisine yedirmiş. Evet arkadaşlar, yani bu eserle ilgili yine o klasik cümlemi kullanacağım. Sabaha kadar konuşsak konuşabiliriz. Heyecan var, aksiyon var, duygusallık var, romantizm var, tutku var. Ne diyordu Dostoyevski? Tolstoy'un bu eseri için Anna Karenina'yı yazan Tolstoy gibi insanlar bu toplumun öğretmenleridir. Selam olsun o büyük öğretmen Aziz Tolstoy'a. <coughs> Özür dilerim. Küçük bir uyarıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Sakın ama sakın ama sakın lütfen altını çiziyorum. Şu güzelim eseri. Bunların filmleri de yapıldı. Lütfen sakın ama sakın diyorum. Bak bir daha söylüyorum, altını çiziyorum. Sinemasını izlemeye kalkmayın bu eseri okumadan. Lütfen önce eseri okuyun. Eseri okuyun. Çünkü insan beyni bir sinema platosunun, bir sinema sahnesinin asla kurgulayamayacağı kadar büyük, geniş, derin, sonsuz, ufuksuz bir alandır. Siz hayal dünyanızda öyle sahneler oluşturursunuz ki bu satırları okuduğunuzda dünyanın en büyük yönetmenleri bile sizin hayal dünyanızda kurduğunuzu somut bir şekilde sahneye aktaramaz. Lütfen hayal dünyanızı filmleri izleyerek kısıtlamayın. Ha, kitabı okudunuz. Ondan o muhteşem lezzeti aldınız. Tamam. Ondan sonra bir müddet sonra gidin filmini izleyin diyebilirim. Evet arkadaşlar, sizi Anna Karenina okumaya davet ediyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, muhabbetle ve kitapla kalın.